Dominik Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Ben Acun Ilıcalı, Survivor'a hoş geldiniz.
Evet.
Yarışmacılarımız geç yerine. Yarışmacılarımız Afganistanlı Umay,
Afganistan.
Pakistanlı Simay. Evet yarışmacılar. Evet, kuralları biliyorsunuz. Kuralları biliyorsun değil mi Simay? Değil mi Umay? Düdüğümle beraber yarış başlayacak. Bir, iki.
Baba! Dur! Hayır! Buraya çıkarttıkları orada kalmış.
Hayır kalmadı, ben çıkarttım, ben gördüm. Ben senin baban değilim. Geç oraya.
Hadi.
Islığımla beraber yarış başlar. Bir, iki.
Başladı.
Evet, Umay'la Simay. Umay bir adım önde. Simay'ın hızlanması gerekiyor. Simay koş. Evet, beraber çıktılar parkurdan. Tahtadan geçiyorlar şu anda, evet. Simay bir adım önde tekerler. Evet, Simay tekerler çıktı.
Ama burada.
Hayır, devam oğlum.
Hayır, devam. Simay geçti Umay, çabuk.
Simay koşuyor. Umay biraz geride kaldı. Ama bakalım şimdi Simay koptu gidiyor. <laughs> Simay uçarak gidiyor. Simay dizmeye başladı. Simay yapbozda dizmiyor. Umay eğilerek son parkurda Umay çıktı parkurdan. Umay da yapboza geldi. Simay dizmeye başladı. Evet. Simay koyuyor. Simay son parçasını koyuyor. <laughs> Umay.
<laughs>
Simay kazandı.
Simay kazandı.
Şunları koyayım, yerde kalmasın.
Ve
bir sıfır. Bir daha. Geçin başa hadi.
Umay da kazandı.